Merhaba, hoş geldiniz. Sizlerle birlikte olmaktan çok mutluyum. Bugün çok hoşlanacağınızı düşündüğüm harika bir resim yapacağız. Şimdi resmimizde kullanacağımız renkleri ekrana getirirlerken ben de sizlerle bugün yaptığım hazırlıkları paylaşayım. Kullanmaktan en çok hoşlandığım resim tekniklerinden biri siyah gesso'dur. Bugün de bolca siyah gesso kullanalım. Boyayı bir kağıt havluya emdirdim, sonra da tuvalde çeşitli yerleri bununla bir anlamda kirlettim. Resmin alt tarafının üstlerden daha koyu olmasını istedim. Bu yüzden de alt tarafı daha çok kirlettim. Üst taraflara çok fazla dokunmadım. Sonra da köpük fırçamı alıp buraya istediğim gibi büyük bir ağaç çizdim. İstediğim buydu ve buraya ağacın ana hatlarını çizdim. Bugün farklı bir şey yapacağız. Gördüğünüz gibi Liquid Clear ve sap yeşili karışımı hazırladım. Bunu iyice incelinceye dek karıştıracağım. Aynen likit beyaz gibi olacak. Akışkan değil ama son derece inceltilmiş. Normalde yaptığımız gibi tuvali likit beyazla örtmektense bugün onu likit yeşil diyebileceğimiz bir karışımla örteceğiz. Şimdi gelin bunu iyice karıştıralım. Likit beyazda olduğu gibi neredeyse tüm tuvali bundan ince bir tabaka ile kaplayalım. Fırçalıyormuş gibi yapalım. İşte bu kadar basit. Bu Liquid Clear'la istediğiniz rengi likit hale getirebilirsiniz. Bu bence şeffaf boyaları kullanmaktan çok daha iyi bir yol. Bunu canınızın istediği her renk için uygulayabilirsiniz. Elde ettiğiniz sonuçlara inanamayacaksınız. İşte. Sap yeşili çok şeffaf olduğu için siyah gesso ile yapacağımız her şey açığa çıkacak ve sanki uzaklarda çalılıkların ve ağaçların olduğu illüzyonunu yaratacak. Sanırım ormanın derinliklerindeymişiz gibi bir görüntü oluşturacağım. Evet. Bu görüntüleri seviyorum. Dediğim gibi sadece tuvali ince bir tabakayla örtmemiz gerekiyor. Likit rengi tuvale uygulamadan önce siyah gesso tamamen kuruyabilir. Ancak resme başlamadan önce likit renk kesinlikle kurumamalıdır. İşte oldu. Şu fırçayı bir temizleyelim. Fırçalarımızı kokusuz boya incelticisiyle temizliyoruz. İncelticinin kokusuz olmasına dikkat edin, yoksa evdekilerin tepkisini çekersiniz. Fırçayı sıkıca silkeleyerek fazlalıkları atalım. Buna bayılıyorum. Evet. Pekala, şimdi biraz eğlenelim. Aynı fırçayı alıyorum. Likit beyazdan biraz alıp geri dönüp kadmiyum sarısından alıp diğeriyle karıştırıyorum. Sadece titanyum beyazı ve birazcık da kadmiyum sarısını karıştırıyoruz. Sarıdan çok fazla almıyoruz, sadece biraz. Şimdi tuvale dönelim. Buraya ne koyacağımıza karar vermeliyiz. Fırçanın köşesini döndürerek burada bazı desenler çiziyorum. Sap yeşili son derece şeffaftır.
Beyazsa mattır. İşte bir şeyler oluşmaya başladı bile. Buraya biraz daha renk sürelim. Evet, sadece fırçayı döndürün. Yeşili tamamıyla kapatmak istemiyorum. Alttan gözüksün istiyorum. Bazı yerlerde de beyaz o kadar incelecek ki mat olmasına rağmen tam anlamıyla arkasını görebileceksiniz. Bununla biraz oynayın. Başardıklarınızı görünce hayrete düşeceksiniz. Kesinlikle çok şaşırtıcı. Bu yaptığımız en harika şeylerden biri. İşte böyle. Güneş bunun arasından geçiyormuş ve bir sürü güzel küçük şey oluşuyormuş gibi bir görüntüyü yaratmaya çalışın. Hayal gücünüzü serbest bırakın, istediğinizi yapın. İçinizden ne geliyorsa, resim bu demektir. Evet, burada bazı ağaçlar mı var yoksa? Olabilir, olabilir. Pekala. Ben de her fırçadan birkaç tane vardır. Bu sayede tüm vaktimi fırça temizlemekle geçirmiyorum. Şimdi kuru 5 santimlik fırça alalım ve tüm boyayı fırçanın köşesiyle kaynaştırmaya başlayalım. İstediğiniz yumuşaklığa gelinceye dek kaynaştırabilirsiniz. Biraz geri çekilip bakın çünkü tuvalin tam önündeyken yaptıklarınızı görmek çok zordur. Birkaç adım geri gidip bakın. İstediğiniz kadar kaynaşıp kaynaşmadığını kontrol edin. Her zaman biraz daha titanyum beyazı ekleyebilirsiniz. Böylece daha da parlak hale getirebilirsiniz. Burada istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Her şeyi. İşte böyle. Hafif darbelerle kaynaştırıp bazı yerleri daha parlak bırakın. Her şey bittiğinde ağaçların arasından, uzaklarda bir yerlerden ışık sızıyormuş gibi görünecek. Yağlı boyalar kuruduklarında parlaklıklarının birazını kaybederler. Biraz matlaşırlar. Çok değil, sadece biraz. Bu yüzden istediğinizden biraz daha parlak yapabilirsiniz. Ne de olsa kuruduğunda bu parlaklığın birazını kaybedecek. İşte. Neredeyse gerçek dışı gibi görünen bir arka plan yaratmak sizce harika bir şey, öyle değil mi? Hı. Bu tür küçük şeyleri çok seviyorum. Annem de böyle şeyleri severdi. Ormanın derinliklerini gösteren bu resimleri çok sever. Biz bu resmi yaptığımız sırada kendisi hastanede yatıyor. Bu resmi ona ithaf edelim istiyorum. O benim için dünyadaki en önemli kadındır. İşte anne, bu resim senin için. Umarım kısa zamanda iyileşirsin. Pekala, oldu. Boya incelticisinden biraz alacağım. Şimdi de biraz siyah almaya ne dersiniz? Biraz da sap yeşili. İkisini de inceltici üstünde biraz karıştıralım. Boya incelticisinden biraz daha alıyorum. Biraz daha incelticiye ihtiyacımız var. Evet, çok ince olmalı. Neredeyse mürekkep kıvamında.
İşte oldu. Şimdi buraya dönelim. Arka taraflarda yaşayan küçük ağaçların gövdeleri ve dallarıyla başlayalım. Eğer boyanız yeterince incelmişse bunun üstünde kayar gibi hareket edersiniz. Çünkü alttaki titanyum beyazı son derece kalındır. Çok kalındır. Bilindik yağlı boyalardan çok daha kuru bir boyadır. Bunu biliyorum çünkü her gün aynı şeyi duyuyorum. İnsanlar çeşitli dükkanlara gidip biraz kuru boya almak istiyorlar. Çalışanlarsa onlara arada hiçbir fark olmadığını söylüyorlar. Ne kullandığınız fark etmez diyorlar. Tabii ki fark eder, gerçekten. Eğer yumuşak bir boya kullanıyorsanız bunun üzerine hiçbir şey süremezsiniz. Çünkü iki boya çamur gibi birbirine karışır. Çamur gibi. İşte. Elinizi hızlı hızlı hareket ettirirseniz çok daha güzel dallar çizersiniz. Tüm o küçük şeylerin nerede yaşadığını düşünüyorsanız orada kıpırdanıp sallanmalarını sağlayın. Eğer fırçanız kolaylıkla kayıyorsa fırçayı boya incelticisine birazcık batırın. Hepsi bu. İşte oldu. Şimdi şu likit beyazla sap yeşilini paletimden temizleyip kendime biraz yer açacağım. Birazını kenara koyalım. Belki birazdan tekrar kullanırız. Biraz beyazla sap yeşilini karıştıralım. Bu karışıma kadmiyum sarısıyla okr sarısı ekleyelim. Bu bizim detaylandırma rengimiz olacak çünkü. Ana renk olarak siyah tabii ki. Sap yeşili ve biraz da okr sarı alıyorum. Okr sarıdan çok az alın. İki boya grubumuz oldu. Biri koyu, diğeri açık. Eski spatulamı temizleyeyim. Sadece kağıt havluya sileceğim. Şimdi size yeni fırçamızı tanıtayım. Bu 1,5 santimlik bir yuvarlak fırça. Geçmişte böyle fırçalar kullanıyordum ama onlar daha büyüklerdi. Bu ise çok küçük bir yuvarlak fırça. 1,5 santimlik bir fırça. Küçük bir fırçayı kontrol etmesi çok daha kolay oluyor. Boyayı ufak vuruşlarla alabiliyoruz. Fırçaya biraz boya alalım ve tuvalimize dönelim. Belki de buralarda bir yerlerde mutlu küçük bir ağaç yaşıyordur. Tam burada yaşıyor işte. Evet, küçük gövdesini görebiliyoruz. Evet, burada da bence onun bir dostu olsun. İşte dostu. Herkesin bir dosta ihtiyacı vardır. Herkesin bir dostu olmalı.
Şuna bakın, harika bir fırça, öyle değil mi? Bu ufaklık çok işe yarıyor. Tam şurada yaşayan ufak dostlarımız olsun. Hafif hafif vuruşlar uygulayalım. Sadece ağaçlarınızın genel görünümlerini düşünün. Gerisini fırça halleder. Hafif vuruşlar. Çok hafif. Ama esas görünüşlerini göz önünde bulundurun tabii işte. Biraz da burada olsun. Altta siyah gesso olduğu için tuvalin alt tarafları konusunda endişelenmeniz gerekmiyor. Koyu rengin çoğu zaten tuval üstünde var ve sizi bekliyor. Belki de burada böyle küçük bir şey vardır. Tüm bu küçük resimler ortaya çıkıveriyor. Onlarla oynarken birden ortaya çıkıveriyor. Çünkü arka tarafta yaşayan şeyleri görmeye başlarsınız. Ne kadar çok resim ve pratik yaparsanız o kadar kolay bir şekilde onları görürsünüz. Burada ipuçlarına ya da desenlere ihtiyacınız yok. Yaratıcı olmayı resim yaparken de öğrenebilirsiniz. Bu son derece kolaydır. Biraz pratik yapmanız gereklidir. İlk kez araba sürdüğünüzde çok iyi değilsinizdir ancak pratik yaparak bir süre sonra iyi bir şoför olursunuz. Geçen gün ilk deneyişinde daha iyi süremeyecek olan bir şoförle tanıştım. Beni sollayıp geçti. Pekala. Şimdi resmimize dönelim. Aynı fırçayı alıp Liquid Clear'a biraz batırıyorum. Bu bizim incelticimiz olacak. Bildiğiniz gibi incelmiş boya koyu boyaya tutunacak. Buraya uyguladığımız boya son derece koyu ve kuruydu. Şimdi bastırarak fırçanın kıllarının uçlarında açık renk boyanın olduğunu görelim. Liquid Clear bunu biraz inceltecek. Şimdi de tuvale dönelim. Şimdi bir düşünün, eğer ışık kaynağımız şuradaysa ışık buradan geçerek tüm güzel ve küçük şeyleri yaşadıklarını düşündüğünüz yerde açığa çıkaracaktır. İşte böyle. Evet. Ama karanlığınızın hepsini öldürmeyin. İlk başlarda işe yarar ama sonradan karanlığı giderek açmaya başlarsınız. İşte böyle. Aynen bunun gibi. Burada başka bir küçük ağaç olsun. Onu biraz detaylandıralım. Evet. Biraz da şuraya. Bunu yaparken şekli göz önünde bulundurmayı unutmayın. Gelişi güzel çizmeyin. Benimle işiniz var. Burayı da biraz detaylandıralım. Evet, işte böyle. Harika. Burası benim küçük dostlarım için harika bir yer olmalı. Benim bir sürü küçük dostum var. Sincaplarım, kargalarım, her şeyim. Biraz daha detay koyacağım. Bunu yaparken bir taraftan da size dostlarımın birini göstereyim. Bu oynadığım küçük rakunlardan biri. Carmen Shaw isimli bir yerde yaşıyorum ve onu da yaşadığım yerin yakınında buldum. O bir rakun ancak çok sevimli bir canavar. Onu çok seviyorum.
Onunla oynamak çok eğlenceli. Büyüdüklerinde biraz yaramaz olabiliyorlar. Eğer bu küçük yaramazlardan birine sahipseniz, büyütürken dikkatli olun. Son derece sert bir karaktere sahiptirler. Böyle küçükkense Tanrı'nın daha güzel bir şey yaratmadığına inanabilirsiniz. Aynen bir bebek gibi beslenirler. Öylece uzanıp yatarlar ve siz sırtını okşadığınızda gaz çıkarırlar. Beni tam anlamıyla büyülüyorlar. Annem benimle birlikte yaşıyor. İkimizin de bunlardan bir sürü dostu var. Ne kadar da sevimli, öyle değil mi? Sütün ağzından nasıl aktığını görüyor musunuz? Evet. Pekala. Şimdi işimize dönelim. Buralara biraz detay koyuyoruz. Katman katman çalışalım. Yeşilleri biraz çeşitlendiriyorum. Biraz kadmiyum sarısı, biraz Hint sarısı ve biraz da okr sarıyı bir araya getiriyorum. Son olarak da açık kırmızı katacağım. İster inanın, ister inanmayın, açık kırmızı sizin matlaştırıcınız olacak. İşte böyle. Evet. Yeşili kahverengiye dönüştürmek için rengi donuklaştırmak amacıyla biraz açık kırmızı kullanın. Evet, çok az. Bu özel tabloda yeşil renk hakim olacak. Boyanın incelmesi için fırçamı her defasında Liquid Clear'a batırıyorum. Biraz inceltmek için. Bunun için boya incelticisi kullanabilirsiniz. Clear'ı kullanmak hoşuma gidiyor çünkü nereye sürerseniz sürün kuruduğu zaman güzel bir parlaklık kazandırıyor. Evet, işte böyle. Resim cilalanmış gibi oluyor. Küçük çalılıkları ve diğer şeyleri düşünün. Biliyordum. Burada bir şey gördüm. Beni biliyorsunuz. Bazen deliriyorum. Biraz koyu sienna, Van Dyke kahverengisi ve biraz beyaz alıp karıştıralım. Mermer gibi olsun. Çok fazla da karıştırmayın ama. Biraz karıştırıp öylece bırakın. Spatulanın ucuna küçük bir rulo boya alın. Benim dünyamda burada küçük bir patika vardır. Tam şurada. Küçük bir patika. İşte tam da böyle. Evet. Size doğru geldikçe yolu genişletin. Şuna bakın. Rengin koyu arka planda açığa çıkışını görüyor musunuz? Siyah gesso kullandığımız en güzel şeylerden biri. Onu kullanmayı gerçekten çok seviyorum. Ne kadar sürerseniz yeşil renk o kadar derine işleyecek. İşte böyle ve giderek koyulaşacak. Bu noktada karar vermek durumundasınız. Patikanın ne yöne doğru gideceğini bilmiyorum. Hemen karar versek iyi olacak. Belki bu tarafa doğru geliyordur, bilemiyorum. Ne tarafa gitsin dersiniz? Sizin dünyanızda patikanın nerede olacağına siz karar verirsiniz. Hatta şurada oturmuş küçük bir rakun çizmeyi bile isteyebilirsiniz. Tuvalin üstünde her ne istiyorsanız yapabilirsiniz. Detaylandırma rengimizden biraz daha karıştıralım. Tek yaptığım hafif vuruşlarla boyayı karıştırmak. Böylece fırça kıllarının ucuna biraz boya toplanacaktır.
Belki de şurada, tam şurada küçük mutlu bir çalılık vardır. Bu ufaklığın şekline odaklanın. Patikanın hemen yanı başında bitivermiş olsun. Alt taraflarına doğru rengi koyulaşsın. Buralarda fırçayı daha az bastırın. Tuvale hafifçe dokundurun, hafifçe dokunun. Tuvali sıyırıp geçsin. İşte böyle, evet. Belki burada da bir tane vardır, evet. Buradaki biraz daha koyu renk. Biraz daha koyu. İşte tam şurada. Gölgelerin arasında kalmış, daha sessiz. Geri planda yaşayıp olan biten her şeyi izleyen mutlu bir ağaç gibi. Evet, burada da küçük bir dostu olsun istiyorum. Evet, işte tam burada. Küçük bir dost. Küçük bir çocukken bir ormanın yakınında yaşadığımız için bu tür manzaraları çok seviyorum. Bizim olduğumuz yere güneş ışıklarını getirmeliler. Merkezde çok uzakta yaşıyorduk. Ormanda harika vakit geçiriyordum. Etrafta fazla çocuk olmadığından ormanın sakinleriyle oynamayı öğrenmeliydim. Hayvanları, tüm o küçük sincapları ve rakunları bu yüzden seviyorum. Bunlar çok özel yaratıklar. Yaşlandığımda da sanırım onları bu kadar sevmeye devam edeceğim. Umarım öyle olur. Onları eve götürmek istiyorum. Bir süre sonra buna bir çizgi çekmek durumunda kalıyorsunuz. Yoksa eviniz hayvanat bahçesine dönüyor. Evet, aynen hayvanat bahçesi gibi. İşte oldu. Şimdi küçük yelpaze fırçamızı alalım. 3 numaralı yelpaze fırçayı alıp bu köşeleri yumuşatabilirsiniz. Böylelikle bu küçük çalıların diplerinde gölgeler oluşacaktır. Ayrıca bu şekilde çalılarla patikayı birbirine yakınlaştırabilirsiniz. İşte böyle. Son derece yavaş vuruşlarla. Evet, çok yavaş. Evet. Tamam. Evet. Şimdi de büyük kararlar verme zamanımız geldi. Birkaç dal çizip düşünmek için zaman kazanalım. Boya incelticiyle biraz gece yarısı siyahı kullanalım. Belki de tam şurada bir ağaç gövdesi vardır. Boya çok çok inceltilmiş olmalı. Çok ince. Evet. İşte böyle. Belki şurada da daha küçük bir ağaç vardır. Burada ya da şurada olması fark etmez. Eğer isterseniz buraya da daha açık renk boyayla bir tane koyabilirsiniz. Sadece önünüzdeki resimle ilgilenin çünkü yaptığınız her resim birbirinden farklı olacaktır. İki resim asla birbirinin aynı değildir ve bu işi bu kadar harika yapan da budur zaten. Resimlerinizin aynı gözükmesini istemezsiniz. Şu yaşlı büyük ağaçla başlayalım şimdi. Resim yapmanın en eğlenceli tarafı da burada. Yelpaze fırçama sadece gece yarısı siyahı alıyorum. Sadece gece yarısı siyahı. Pekala. Evet. Resimde ağacın ana hatları belli olduğundan tek yapmam gereken içini doldurmak.
Belki de tuvalin sağından dışarı çıkıyordur. İşte böyle. Bu kocaman bir ağaç olacak. Bu ağacın budaklı olmasını istiyorum. Budaklı doğru bir kelime mi? Ne demek istediğimi anladınız sanırım. Yamuk yumuk bir görüntü yani. Belki de şuraya uzanıyordur. Eski bir kökü patikaya doğru çıkmıştır. Bu patikada yürürken yorulursanız burada oturup dinlenebilir. Hatta piknik bile yapabilirsiniz. Arkanıza yaslanıp gevşeyerek küçük sincapların oyunlarını izleyebilirsiniz. Evet. Ben bunu yapmayı çok severim. Ben doğru bir zaman avcısıyımdır. Fotoğraf makinemi alıp ormana giderek onların fotoğraflarını çekerim. Evet. Ağacın diğer tarafı belki de böyle aşağı doğru iniyordur. Belki de böyle. Bu ağacın bir sürü kolu var. Evet. Kendi ağacınızı çizerken kaç tane kol istediğinize ve onları nerelere koyacağınıza karar vermelisiniz. Etrafınıza bakın, belki de resminize eklemek istediğiniz bir ağaç bulursunuz. O ağaç için kullanacağınız ana hatlarınızda bu ağaçtan esinlenebilirsiniz. Bunda hiçbir sorun yok. Ağaçlar da insanlar gibi büyür. Her bakımdan inanılmaz şekilde büyürler. Hepsi de harikadır. Ağaçları çok seviyorum. Gerçekten harikalar. Evet. Şimdi çizgi fırçamı alıyorum. Onu boya incelticisine iyice batırdım. Boyanın son derece incelmesini istiyorum. Buralarda birkaç yeni budağın belirtilerini gösterebiliriz. Etrafta takılıp çok iyi zaman geçiriyorlar. Evet, işte böyle. Gördünüz mü? Her nereye istiyorsanız oraya çizin. Çizerken sadece birbirinin kopyası olmamalarına özen gösterin. Nasıl istiyorsanız öyle yapın. İçinizden nasıl geliyorsa kendinizi bırakın. Sanat, resim son derece kişisel olmalıdır. Son derece kişisel. Hepimiz doğayı farklı gözlerle görürüz. Başkalarının size söylediğini değil, kendi gördüğünüzü resmetmelisiniz. İstediğinizi çizin. Burada yaşlı bir kol olabilir. Bu sesleri çıkaramazsam hiçbir işe yaramaz. İşte böyle. Bu kadar kolay, görüyorsunuz değil mi? Biraz daha inceltici alalım. Belki burada bir dal tuvalin dışına çıkıyordur. Hiç sorun değil. Söylediğim gibi ağaçlar son derece kişiseldirler. Onların nasıl olmasını istiyorsanız doğru şekilleri odur. Şimdi biraz koyu sienna ile Van Dyke kahverengisini karıştıralım. Mermer gibi damarlı olsun. Boyayı çekip spatulaya ufak bir rulo alın. İşin eğlenceli kısmına geldik. Bastırmadan dokunun, sakın bastırmayın. Ağacın alt kısmına doğru spatulayı kaydırın. Yüzdürür gibi hafifçe dokundurun.
Ağacın şuradaki yaşlı dalından yavaşça aşağı inin. Görüyor musunuz? Bastırmayın. Bunu sürekli tekrarlamamdan bıkmışsınızdır ancak işin sırrı burada. Boyanın kırılmasını ve böyle görünmesini bu şekilde sağlarsınız. Gerçekten de spatulanın ucuna hiçbir basınç uygulamıyorum. Daha önceki bölümlerde benimle birlikte dağ resmi çizmişseniz aynı yöntemi izlediğimi bilirsiniz. Hiçbir basınç uygulamıyoruz. Eğer bunu yapmayı öğrenirseniz tüm resmi spatula ile bile çizebilirsiniz. Daha önceki bölümlerde bunu da yapmıştık. Resmi çizmek için sadece ama sadece spatula kullanmıştık. Şimdi biraz beyaz ve Prusya mavisi alıyorum. Çok koyu bir mavi elde etmek istiyorum. Ağacın bu tarafına çok az mavi sürüyorum. Bu sanki bir ışığın yansıması gibi görünüyor. Geri dönüp siyahtan alarak bazı dalları diğerlerinin üstüne çekebiliriz. Şimdi burada bir karar vermek durumundasınız. Hangi dalın önde, hangisinin arkada olacağına karar vermelisiniz. Gördünüz mü? Bir dalı diğerinin önüne geçirmek bu kadar kolay. Şimdi de 1,5 santimlik yuvarlak fırçamıza detaylandırma boyamızdan alıyoruz. Ağacın ayaklarının dibinde küçük bir çimenlik alan yaratıyoruz. Ağacın arka tarafında karanlıkta, gölgeler içinde bir başka çimenlik alan. Resminize bu tür şeyler de koyun. Bu küçük fırça çok iyi iş çıkarıyor, öyle değil mi? Bunu neden daha uzun süre önce yapmadım bilmiyorum. Gördünüz mü? Bırakın bu tür ufak şeyler kendiliğinden ortaya çıksın. Derinlik ve uzaklık etkisi yaratmanın başlangıcı budur. Evet, işte aynen bunlar gibi. Evet. Çizgi fırçamıza biraz kahverengi ve beyaz alalım. Buradaki bazı büyük dalları biraz detaylandıralım. İşte böyle. Bazen biraz delirebilirsiniz. Belki de burada ufak bir silüet vardır. Benim küçük sincapımın silüeti. Kocaman bir kuyruğu var. Orada oturmuş ormanda olan bitenleri izliyor. Gördünüz mü? Sadece küçük bir silüet. Bu büyük ihtimalle cep sincabı. Onu ilk bölümlerden birinde göstermiştik. Sanırım sonuna geldik.
Sıra imzamızı atmakta. Biraz kırmızı boya alıp alt köşeyi imzalayacağız. Umarım bu resmi yaparken eğlenmişsinizdir. Bu siyah gesso resimlerini yapmayı deneyin. Harika sonuçlar alacağınıza eminim. Hiç resim yapmamışsanız bile güzel şeyler ortaya koyacaksınızdır. Bizden size mutlu resimler. Sağlıcakla kalın.